Bu soruda bize D N A'dan üretilen maddeler gösterilmiş. Şekil üzerinde gösterilen bölümlerden hangileri ökaryot bir hücrenin çekirdekçiğinde gerçekleşir diye soruyor. Burada çekirdekçik ifadesine dikkat edelim. Zaten çekirdekçik ökaryot hücrenin çekirdeğinde bulunur. Başka bir yerde bulunmaz. Şimdi çekirdekçikte ne olur? Bir çekirdekçiği incelediğimiz zaman yapısını şunların bulunduğunu görürüz. Birincisi ribozomal R N A bol miktarda bulunur. İkincisi ise burada bulunan yapılar proteindir. Peki bu moleküller ne işe yarıyor? Ne için burada toplanmış? Bu moleküllerden ribozom üretiliyor. Ribozom üretiminin gerçekleştiği yer, alt birimlerinin üretildiği yer çekirdektir. Çekirdekçiktir. Dolayısıyla burada çekirdekçikten gerçekleşen olay burada R R N A sentezi olacaktır. D N A'dan R R N A sentezi ve üretilen proteinlerin biriktirildiği yer olması lazım. Cevabımız ne olacaktır? Yalnız dört olması gerekmekte. Protist alemi pek çok özelliği yönüyle bitkilere benziyor. Paragrafta bu özellikler irdelenmiş. Mesela bitki aleminde de alglerde de kloroplast var ve fotosentez yapabiliyorlar. Peki protistalar neden bitkiler aleminde incelenmiyor? Ee, veya algler neden bitki aleminin içerisine konulmuyor? Soruda bizden bunun nedeni sorulmuştur. Sporla eşeysiz çoğalabilme, çiçeksiz bitkilerde bulunan bir özelliktir. Demek ki problem bu değil. Doku oluşumunun görülmemesi. Algler doku oluşturmazlar. Bitkilerde doku oluşumunu mutlaka görürüz. Nedenlerden bir tanesi budur. İletim demeti taşımama da bir neden olamaz. Çünkü iletim demeti bulundurmayan bitki türleri mevcut. Bitkiler alemi içerisinde inceleniyor. Alglerin e, bitki alemi içerisine alınmamasının temel nedeni doku oluşumunun görülmemesi olacaktır. Cevabımız yalnız iki. Bir bilim insanı tek hücreli bir canlıyı incelemiş. D N A moleküllerinin sitoplazma içinde serbest olarak bulunduğunu görmüş. Paragraftan şu bilgiyi çıkarırız. Bu özellik sadece prokaryotlarda görülür. Yani bu bilim insanının incelediği canlı ya bir bakteridir ya da bir arkedir. Soruya geldiğimizde hangileri bu canlı için, bu canlı türü için doğrudur? Zarlı organel taşımaz, doğru. Prokaryotlarda bulunmaz. İkiye bölünmeyle bunlar çoğalabilir, doğru. Kloroplast organelinde fotosentez gerçekleştirir. Bu yanlış bir bilgi olacaktır. Çünkü prokaryotlarda zarlı organeller kesinlikle bulunmaz. Cevabımız yalnız üçtür.
Şekilde bal arılarında partenogenez ve eşeyli üreme görülüyor. Ee, bu şekle göre bu şekle göre yargılarından hangileri doğrudur? Eşeyli üreme sonucu sadece dişi arılar oluşur. Doğru. Bakın dikkat edin. Döllenme olduğu zaman L bireyi şurada bakın zigot oluştu. Bundan sadece dişi embriyolar oluştu. Demek ki eşeyli üreme sonucunda sadece dişiler, partenogeneze bakın şu süreç üzerinden sadece erkek arılar oluşmaktadır. Birinci bilgi doğru. Erkek bal arıları haploid en sayıda kromozom taşır. Bu doğru çünkü yumurta döllenmeden gelişiyor. Döllenmediği için erkek arıların vücut hücreleri haploid olarak kalacaktır. Bu bilgi de doğrudur. K olayı partenogenez, L olayı ise eşeyli üremedir. Evet, burada yumurta döllenmediği için K'ya partenogenez, L'ye de eşeyli üreme diyebiliriz. Burada bilgilerin üçü de doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olacaktır. Sağlıklı bir anne babanın ilk çocuklarının renk körü erkek olduğu belirlenmiştir. Baba da sağlıklı. Bakın şöyle çizecek olursak anne de sağlıklı. Fakat ilk çocukları erkek olmuş ve renk körü. Yani X R Y. Burada verilen bilgiyi soy ağacına böyle dönüştürebilirsiniz. Bu durumda hangileri doğrudur? Anne renk körlüğü alleli taşıyıcısıdır. Bu bilgi doğru olmalı çünkü erkek çocuk X kromozomunu anneden alır. Anne taşıyıcı olduğu için erkek çocuk renk körü olmuştur. Annenin genotipi bu şekilde olmalıdır. Kız çocuklarında renk körlüğü hastalığı görülmez. Bu da doğrudur. Çünkü kız çocuğunun renk körü olabilmesi için her iki X üzerinde de renk körlüğü geni bulunmalıdır. Bu X'lerden biri anneden gelir. Anneden gelme ihtimali var. Birinin babadan gelmesi gerekir. Fakat baba renk körü olmadığına göre genotip bu şekildedir. Babanın bu X kromozomunu kız çocuğuna vermesi mümkün değildir. Kız çocukları taşıyıcı olabilir. Evet, e, bu ihtimal var. Çünkü anneden gelecek X durumu belirleyecek. Kız çocuklarına kesinlikle babadan X büyük R gelecek. Anneden gelecek X ise bu şekilde de olabilir, bu şekilde de olabilir. Dolayısıyla kız çocuğu homozigot sağlam veya taşıyıcı olabilme ihtimaline sahiptir. İkinci çocuklarının renk körü erkek olma olasılığı bir bölü dörttür. Evet, böyle bir e, çaprazlamayı şöyle yapacak olursak, düşünecek olursak bakın. Şimdi anne babanın genotipini burada belirledik. Çaprazlamayı yapalım birlikte. Şimdi çaprazlamayı yaptığımızda, çaprazlamayı yaptığımız zaman sonuç şu çıkacaktır. Kısaca X büyük R, X büyük R, X büyük R babadan gelecek, X küçük R bu kızların durumudur.
Ee, şunu düşündüğümüz zaman X büyük R'ye, X büyük R'ye veya X küçük R, Y olacaktır. İkinci çocukların renk körü erkek olma olasılığı bu durumda kaç olur? bir bölü dört olacaktır. Yani erkek çocuğu olma olasılığı bir bölü iki, erkek çocuğu olduğunda renk körü olabilme olasılığı bir bölü iki, iki ihtimali çarptığımız zaman bir bölü dört olduğunu görürüz. Bu bilgi de doğru bir bilgidir. Bundan dolayı cevabımız E şıkkı olmalıdır. Evet, e, şekilde güzel bir besin ağı gösterilmiş. Bu besin ağı denizde rastlayacağımız, görebileceğimiz bir besin ağıdır. Bizden sorulan şu: besin ağındaki bu canlılarda numaralar verilmiş bazılarında. Hangilerinin dokusunda en fazla biyolojik birikim, toksik madde birikimi en fazla olur diye soruyor. E, toksik madde birikimi veya biyolojik birikim besin ağında yukarı doğru çıktıkça gitgide artar. Çünkü toksik maddeler dokularda birikir, vücut dışına kolay kolay atılamaz. Bir üst basamaktaki canlı alt basamaktan pek çok türü besin olarak kullandığı için veya bireyi besin olarak kullandığı için vücudunda daha çok toksik madde biriktirir. Bu birikim besin basamaklarında böyle yukarı doğru çıktıkça sürekli birey üzerinde daha fazla artacaktır. Burada toksik maddenin en fazla biriktiği bireyin zirvede olan beş nolu birey olduğunu görürüz. Cevabımız E şıkkı olacaktır.